Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin keyifleri yerindedir. Bitcoin ve diğer kripto paralarla ilgili analizler, haberler, önemli gelişmeler, incelemeler ve ücretsiz eğitimleri kaçırmamak için mutlaka kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bu videoda sizlere Bitcoin'de ne durumdayız, bundan sonra ne olacak, desteklerimiz neresi, dirençlerimiz neresi, hangi seviyelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsettim. Bunun yanında bir de yeni bir çekilişimiz var. Bunun detaylarını paylaşacağım. Size güzel bir haberim daha var arkadaşlar. Bir airdrop var. Bununla alakalı bir video içerik hazırlamayı planlıyorum. Bundan ötürü mutlaka kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Kanala abone olun ve bu airdrop ile ilgili detaylı bir çekeceğim bu videoyu kaçırmayın. Çünkü ücretsiz, yani bedava coin dağıtılacak. Bununla alakalı bir içerik planlaması düşünüyorum. O yüzden kanalı sıkı bir şekilde takip edin ve airdrop programı ile alakalı video yüklendiğinde de kaçırmadan sizler de bu airdrop programına katılarak bedava kripto para kazanmış olacaksınız. Şimdi son birkaç gündür Bitcoin'e bağlı olarak piyasada ciddi manada toparlanma var arkadaşlar. Şimdi bu düşüş çok sert olduğu için aslında hepimiz terste kaldık. Yani çok kötü yakalandık birçoğumuz. Normalde buna yakalanmasaydık, yani bu kadar sert düşüşte biz terste kalmasaydık, şu kısa vadede, yani son birkaç haftadır çok ciddi paralar kazandırdı aslında altcoin'ler. Çok ciddi yükselişler geldi. Belki de yani bu boğada kazanılmayacak parayı belki de bu son birkaç haftada kazanılabilirdi yani. %100'den fazla işte birkaç günde artan kripto paralar oldu falan. O yüzden keşke bu sert düşüşte terste kalmasaydık. Ama olsun, önümüze bakacağız. Mühim değil. Yani para kazanmadık diye üzülmeyeceğiz. Bizim odaklandığımız, fokuslandığımız tek bir kısım var. O da para kaybetmemek ve stratejimizi tamamen bunun üzerine kurgulayacağız. Hep bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Bitcoin iki kere 40.000 dolar seviyesinin üzerini denedi.
Hatta şu anda da çok ciddi bir savaş var. Yani ayılar ve boğalar bildiğin kapışıyor arkadaşlar. Ben bu savaşı boğaların kazanacağını düşünüyorum. Çünkü analize baktığımızda ve işte gelen yüklü alımlar, gelen olumlu haberler falan bunlara işaret ediyor. Ama tabii ki de temkinli davranmamız gerekiyor. Çünkü bu piyasa çok riskli bir piyasa. İşte elin adamı geliyor, bir tane tweet atıyor, alt üst edebiliyor. Dolayısıyla ben hep söylüyorum, yine hatırlatmak istiyorum. İşte Elon Musk gibi adamlar olduğu sürece bu piyasalarda her zaman 2-3 kere düşünmek gerekiyor ve buna göre bir B planı, bir C planı hazırda tutmak şart. An itibariyle 38.700 dolar seviyesinde işlem görüyor. Zaten bir süredir de bu 38.800 dolar destek bandımızda ilerliyor. Bitcoin'in tekrar bu 42.000 dolar seviyesini kıracağını düşünüyorum. Zaten 42.000 dolar direnci kırılırsa 47.000 doların gelmesi zor olmayacak. Çünkü bu 42.000 dolarda bulunan direnç çok güçlü bir direnç. Hani hızlı bir düşüş oldu, hızlı da bir yükselişi olacak bunun. Geri dönüşü olacak. Böyle ümit ediyorum. O yüzden 42.000 dolar seviyesinin üzerine çıktıktan sonra artık hani böyle daha da net konuşabileceğiz. Yani artık tamam, yönümüz tamamen yukarı diyebileceğiz. Ama yine söylüyorum, birileri Bitcoin'in hedefinin 100.000 dolar olduğunu biliyor. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Bunu kafanızın bir kenarına yazın, not edin. Buna göre işlemlerinizi, pozisyonlarınızı açın, revize edin. Bunu bildikleri için zaten bu salmadı. Hala 40.000 dolarları test ediyor. Yoksa çoktan salmıştı arkadaşlar. Yani şu anda 20 binler gelmişti ama gelmedi. Niye? Çünkü hala bu hedef var ve bu boğada bu hedef vurulacakmış gibi birçok yatırımcı bunu kafasında oturttu. Kurumsal yatırımcıların da gelmesiyle bu iş iyice çığır, çığır açmış oldu zaten. Dolayısıyla manipülasyon olmasaydı zaten belki şu anda görmüştük onu ama manipülasyonlar olduğu için bu bayağı bir ertelendi. Ama yani bu yıl ben düşünüyorum bu hedeflerin gelebileceğini. O yüzden içimiz rahat olsun. Panik satışlarından uzak durun. Bu piyasada bir kripto para gördüğü fiyatı asla unutmaz. Ama tabii ki sağlam kripto paralar için geçerli bu. Böyle dandik boş beleş coinler için değil. Arkasında iş modeli olan, bir problemi çözen, günlük hayatta kullanılan, talep gören kripto paralar için bunu söylüyorum. Bunu bildiğimiz sürece zaten kafamızın tamamen çok rahat olması gerekiyor.
Panik satışlarından uzak kalmamız gerekiyor. Panik satışları yaparak tamamen sermayemizi eritiriz ve maalesef bunun geri dönüşü olmaz. En büyük hatalardan birisi panik satışı. Uzak durun, yapmayın. Düşsün, mühim değil. Bir ay düşsün ya. Bir ay kar alma, bekle. Bir ay sonra gelir yani. Veya 2 ay veya 3 ay. Hani kaybettiğin bir şey yok satmadığın sürece. Bitcoin'de güncel destek seviyelerimiz ise 36.500 dolar ve 35.300 dolar. 36.500 doların altında bir kapanış yapmadığımız sürece sıkıntı yok. Yönümüz yukarı. 36.500'ün altında kapanış gelirse zaten gelecek bir sonraki destek 35.300 dolarda bulunuyor. Bitcoin'de güncel direnç seviyelerimiz ise 40.000 dolar ve 42.000 dolarda bulunuyor. Buraları da ben kıracağını düşünüyorum. Bakalım görelim ne olacak. Evet, şimdi gelelim çekilişimize. Nisan ayında tam 5 tane arkadaşımıza 50.000 tane altcoin dağıtmıştım. Şimdi biliyorsunuz her ay bu çekilişi yapacaktık ama geçen ay yoğunluk vardı. Yetiştiremedik, yapamadık. Şimdi tekrar bir çekiliş yapmaya karar verdik. Bu videoda, yani bu çekilişte de yine 5 arkadaşımıza 50.000 adet altcoin dağıtacağım arkadaşlar. Bunun için de yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve bu videonun açıklama kısmında bulunan sosyal medya hesaplarımızı takip ediyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra otomatikman çekilişe katılmış olacaksınız ve bu çekilişin süresi 10 Haziran'a kadar. Yani 15 günlük 2 haftalık bir süreç var. Bu süreç içerisinde çekilişe katılabilirsiniz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Bu arada geçen ay, yani Nisan ayında yaptığımız çekilişin kazananlarını bilmiyorsanız kartlardaki videodan izleyebilirsiniz. Nisan ayında yaptığımız 50.000 adet altcoin çekilişinde kazanan arkadaşlara ben ulaştım ve onlarla aslında 5 dakikalık bir Zoom toplantısı yapıp tanışmak istedim. Ama baktık ki çok, yani hepimizin müsait olduğu bir süreç bulamadık maalesef. Bulamadığımız için de ben de onlardan video göndermelerini rica ettim ve sağ olsunlar beni kırmadılar. Ödüllerini aldıklarına dair videolarını çekip gönderdiler. Ben de tamamen şeffaf olabilmek için bunu kanalda video olarak yükledim. Bu videoya da kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Airdrop'u unutmayın. Airdrop'la alakalı bir video gelecek inşallah. Bu videoyu kaçırmamak için kanala abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu videolar geldiğinde yani yaptığımız iş tamamen güncel bir iş arkadaşlar. Ve üretilen içeriklerin de çok taze olduğu için hemen izlenilmesi gerekiyor. Bundan ötürü mutlaka bildirimleri açın, kanala abone olmayı unutmayın ve bu içerikler yüklenir yüklenmez ilk haberdar siz olun. İlk fırsatlardan faydalanan kişiler de sizler olun. Çünkü bazı limitler oluyor, kotalar oluyor. Bundan ötürü ne kadar erken çabuk ulaşırsanız sizlerin karına olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.